Eller ayrılmadan günahlar dökülür. Ya İslam o kadar ikram ediyor ki tebessüm sadakadır. El kelimetü tayyibetü sadaka. Güzel söz sadakadır. Selam sadakadır. Hal hatır sorma, nasılsınız, iyi misiniz? Hal hatır sormanız sadakadır. Tokalaşma sadakadır. Ya bir iki Müslüman karşılaştığında ecri mükafat artıyor. Ancak bayanla tokalaşmada sevgi akmıyor. Şehvet akıyor. O zaman tokalaşma ne oluyor? Haram oluyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Zinel yedeyni el batşu. Ellerin zinası namahrem kadınla tokalaşmadır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek eli yabancı hiçbir kadının eline dokunmadı diyor Hazreti Ayşe validemiz. Ma messet yedu Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem yedemratin kat. Beyatlerden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yeni Müslüman olanlarda söz alırken hanımlarla tokalaşmadı. İnni la usafihun nisa. Ben kadınlarla tokalaşmıyorum diyen bir peygamberin ümmetiyiz. Şartlar, durumlar, gelenekler ne olursa olsun haramlar değişmez. Bugün çok yaygın iş hayatında çok yaygın haramlardan biri tokalaşmadır. Türkiye Başbakanı, kadın başbakanı filan kimse İsrail'e gitti. El uzattı İsrail Başbakanı'na. İsrail Başbakanı tokalaşmadı. Biz Yahudi olmayan kadınlarla tokalaşmıyoruz dedi. Kendi dinlerine, inançlarına, batıl inançlarına hiç kimse de kınamadı. Ya böyle bir zamanda yirminci asırda bu nasıl olur demedi. Ya inançlara saygı göstermek gerekirdi. Ama biz İslami bir kuralı söylüyoruz, fıkhi bir kuralı söylüyoruz. Günümüz insanı dudak büküyor. Alışkanlıklar inançlarımızın önüne geçmemeli. İnançlarımız yeni alışkanlıklara sebep olmalı. Özellikle toplantılarda, özellikle görüşmelerde İslami çizgiyi muhafaza etmek berekete vesiledir, huzura vesiledir, hayra vesiledir.